Benimki kaçtı?
O bunun 8 GB. İçinde kendi hafızası var.
O da mı N95?
Ben ha, aynen. Bir de ekranı biraz daha farklı galiba. O benimkinden 150-200 milyon daha fazlaydı. Bunu aldım ben de.
Ha.
Hafıza farkı var.
Bir N96 mı çıktı?
Bir de şimdi N96 çıktı, onda TV var.
TV mi?
TV. Dijital yayın hem de şey değil, analog değil.
Aa. HD falan, HD Smart.
HD'yi yok lan, onu karşılamaz.
Yani. Bu kadar da olmaz.
Şey.
Uydurdun.
Yo, onu artık geyik geyiğine söyledim yani.
Ya dijital yayınlar var ya, ne bileyim işte.
Blu-ray cep telefonu falan böyle. Blu-ray. <laughs> Blu-ray oynatan cep telefonu. İşte. <laughs>
HD çıkmış galiba ya D-Smart'ta falan.
Ne çıkmış?
HD yayın oluyor galiba D-Smart falan.
Şey kablo da öyle değil mi?
Kablolu da zannetmiyorum.
Oğlum kablo da geçti ya, bir şey geçti.
Bilmiyorum. Ya ben televizyon izlemem pek zaten.
Kablo neye geçti? HD'ye geçmedi mi kablo?
Bilmem ki. HD yalnız acayip kaliteli abi, o marketlerde falan.
Ee,
Futbol maçı falan ne biçim ama.
mesela şu an bütün diziler Lost Most hepsi HD TV yani. DVD rip gibi bir şey oluyor.
Kaç kaçtı ya maç?
Maç
6-5 burası yeniyor galiba.
olabilir.
Abi bizim maçı biri çekseydi keşke ya Rocco'yla.
Bir daha mı canlı?
Yok, finallerde rastlarız.
Ver arkana iyi kameramanlık yapıyor.
Ver bu adam çeksin işte.
Tam şey Jax'le Rocco'nunkini çek. Bizimki kaçtı benim maç. Bizim maç Rocco'yla. Bunlarınkini çekelim abi.
Sen de mi oynuyorsun?
Yok.
Abi çok çabuk bitti ya, değil mi?
Ne? Ne?
İlk hafta. Ha? Abo.
Bir saniye, şey mi önde? Ayyaşlar mı önde?
Ayyaşlar ne?
8-5 Ayyaşlar mı önde?
Ha. 8 Ayyaşlar. Abo.
Uydur uydur at.
Bala getir. Hayda. Hayda.
Helal Utku.
Utku attı ama.
Görmesi mi?
Ne oluyor? Metal bıraktı galiba.
Ne?